Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Toca Life nasıl indirir hilelisini göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bunu indirmek için bir tane uygulama ekleyeceğiz. Yani Toca Life ile ilk uygulama oluyor. Arkadaşlar şimdi bunu da yapmamız ilk Google'a girmemiz lazım. Happy Mod indir yazıyor. Arkadaşlar bu arada günlük 2 video göndereceğim artık. Dün bir demiştim ama 2 göndereceğim. Şimdi ben onu indire basacaksınız arkadaşlar. Dur, siz görmemiştirseniz göstereyim arkadaşlar. Görmüşsünüz de. Böyle burada indir yazıyor. İndire basın. Buradan mod indire basalım. APK indir, hızlı indir. Ben hızlı indir diyorum. Bekliyoruz, bekliyoruz. Sonradan dosya indirirsin yazıyor. İndir yazacaksınız arkadaşlar. Arkadaşlar bunu indirmenin içinde şeyler dosya indirin yazdıydı ya arkadaşlar. Onda indire basacaksınız arkadaşlar. Happy, bu uygulamanın adı böyle. Bir dakika. Burada yazıyor arkadaşlar. Burada yazıyor. Happy Mod. Evet arkadaşlar, şimdi çıkalım. Evet arkadaşlar. Kameranın şeyi nerede duruyor ya? Şimdi arkadaşlar dosyalar neredeyse dosyalarıma girin. Arkadaşlar sonra burada indir yazıyor. İkinci günde de heyecanlıyım arkadaşlar. Sonra arkadaşlar indir yazınca Happy Mod APK. Onu böyle üstüne tıklayın arkadaşlar. Bu mevcut uygulamaya ait güncellemeyi yüklemek istiyor musunuz? Mevcut verilerin silinmez. Yükleye basın arkadaşlar. Sonra arkadaşlar lan ne yaptım ben? Yükleye basın arkadaşlar. Sonra uygulama yüklendi yazacaktır arkadaşlar. Sonra çıkın arkadaşlar. Burada Happy Mod'a girelim. Burada diğer oyunlar da var böyle arkadaşlar. HİLELİ. Toca Life'da arkadaşlar şurada da var da ben size o şey olabilir. Onu ben size şöyle göstereyim. To lan ta diyorum. Toca Boca. Toca Boca yazın arkadaşlar. Bu nasıl okunuyor onu bilmiyorum da. Şimdi arkadaşlar ilk çıkana basın. İlk çıkanca TOCA Life World Mod. Onu ben kurdum arkadaşlar. Bunu indir APK yazıyor, OP yazıyor. Ben en üsttekini indirdim arkadaşlar. En üsttekini indirdiğinde daha fazla şey var diye indirdim ben onu. İndirdim arkadaşlar. Mesela aynı Happy modda olduğu için arkadaşlar bir dakika ezan okunuyor. Evet arkadaşlar ezan bitti. Arkadaşlar kusura bakmayın, ben ezan okunduğu için durdurdum. Yoksa durdurmazdım. Ezan okunmasaydı durdurmazdım. Ama okunduğuna da şükredin yani. Neyse arkadaşlar devam edelim. Nerede kalmıştık? Arkadaşlar aynı Happy Mod'daki gibi aynı yükleye basın. Sonra o uygulama yüklendi yazıyor. Sonra arkadaşlar rahatça tabii ki de oyununuza girebilirsiniz. Bu kadar da arkadaşlar. Sizi seviyorum. Sizi seviyorum arkadaşlar. İki oldu bu ya. Tövbe. Neyse. Sizi seviyorum arkadaşlar. Lan. Arkadaşlar kusura bakmayın, sizi seviyorum. Şeyi bulamadım. Buradaymıştı. Neyse arkadaşlar, sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.